Aklıma bomboş gülüşlerin.
Evet arkadaşlar, CraftRise oynuyoruz. Ve bugünkü amacımız video kalitesini kontrol etme. Ama eğer beğenilirse de CraftRise'da video çekmeye devam ederim. Son iki videonun kalitesi çok düşük. <laughs> Nedenini bilmiyorum. O yüzden gittim. Bayağı bir ayar denedim. Bu videoyu da zaten ayar güzel olursa paylaşmayı düşünüyorum. Uzun zamandır Minecraft oynamadım. Yani CraftRise'ı geç, Minecraft oynamadım. O yüzden bir tık performansım düşük olabilir. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Ha. 3 3 oradan 2 blok 3 merdiven şey. Dur F5 ha. Tamam. Hop. Hop. Dur. Şöyleydi. Mi? Böyle değil. Böyle böyle. Hop. Hop hop. Devamını hatırlamıyorum. Aa, şöyle diz. Aa, bakamadım. Şu daha kötü bence. 31 yazmış adam. Onun elenmesi lazım. Bak. O mu elendi? Ha, göremedim. Sarı kutu demiş. Tamam, bu kolay, bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Hadi. Niye bitmedi? Bu niye arttı? Vallahi bir blok kaldı ya. Yapma be. <laughs> Diğerleri daha kötü yapmış ama. %98 yaptık. Tek blok şuraya koyabilsek geçiyorduk. Şu mu elendi? Aynen. <laughs> Cevheristan. Tam demir, kömür, altın.
Hop hop. Nereye koyacağız da başka? Nasıldı? Vallahi unuttum hocam. Patlamış olabiliriz bu sefer. %82'de de yine kurtulduk. Ben nerede hata yaptım anlamadım tam. Fare. Perfect. Perfect dedik hocam. Allah, şu biraz zorlanmış gibi. Şu çok kötü. Şu yapamamış. Şunlar yapmış. Tam bu kaybetti. Not Dream kaybetti. Ajax 7 31 61. Racon dağıtıyor. Git buradan. Elen Jackson. Bye bye. 4 kişi kaldık. Süngerler. 4 kenarda. Tamam. Bir dakika. Hop. Tamam, biz de perfect dedik. Şuna bakalım. Bu olmamış. O yap, dur lan. Heh. Bu yapamamış. Yo, yapıyor. Tam o yapar. Bu yapamadı. Gitti bu. <laughs> Bu gitti. Aynen. Bu elendi. Biz doğru yaptık. Hadi görüşürüz. 3 kişi kaldık. Hadi bakalım. Sandalye. Ben Burger King söyledim ihtiyar.
Oğlum şeyler neredeydi? Buranın mı? Dur. Tamam, yine perfect yaptık. <laughs> Son şu merdivenleri hiç hatırlamıyordum. İyi, öyleymiş. Bu olmamış. Bu yetiş. Tamam. Elenen şu arkadaş. Pro ne? Pro Ferite Türkiye. Elendin dostum. Ne? Ayak seveni eledi. E onunki de yanlış. Simya alanı. Bu baya kolay. Oha, bu baya kolay. Tamam. Aldı adam ya. Hızlı yaptığı için kazanacak büyük ihtimal. Aa, kamp çadırı. Allah, kamp çadırı diyor. Tamam, bunu yaparız. Süre bitiyor. Hop. Yetişmedi be. <laughs> Yetiştiremedim.
Aklıma bomboş gülüşlerin.
Birkaç gün şehir dışında olacağım bu arada. Video gelmeyebilir. Oyun parkı. Oha, bu şeyla. Zor. Buraya yarım Among Us. Tamam. Yarım Among Us. Böyleydi herhalde. Dur dur dur, böyle değil. Adam mükemmel yaptı.
Bunlar nereydi ya? Yanlış yaptık. %77. Elenmeyiz ya. Tamam, elenmedik. Çitlerde takıldık galiba. Aynen. Dev kitap. Tamam. Siyahları ezberlesek yeter. Dur. Aynen. Gri değilmiş bunlar. Niye yapamadık ya? Tamam. Oo, yüzde mahvetmişiz. Ama elenen ben değilim. Şu galiba. O gitmiş işte. <laughs> Tamam. Tamam. 9. Ortadan geçip 9. Lan. 10. 2. Kopya. Evet, 9. 2 9. %53 mü? Ben elendim o zaman bu sefer. Elendik. Şimdi bize yapı ver. Yapıyı ver bize. Bize ver yapı. Priz. Böyle priz mi var ya? Oo. İki merdiven. Oo. Oğlum bunu nasıl mükemmel yapabiliyorsun ki? Al şöyle bir şey yap.
Dur o zaman, dur dur dur. %74 yapmışız yine bu arada. Sünger. Son 2 boş. Niye mükemmel olmadı? Allah Allah. Aa, ben niye öyle yaptım ki? %96 yedik. Ot. Böyle değil miydi? O da deniyor. <laughs> Yapma be. %73. Kim gidiyor? Yine kurtulduk. Kum duvarlar. Bu zor bu arada ya. 4 şuraya, 4 oraya. Oğlum ne yapıyorsun? Onların yerini nasıl hatırlayacağım ben? Perfect yapan yok ki. Aa! Şu perfect yapmış.
Tamam, biri daha <laughs> şey yaptı. Perfect yaptı. Şu eğleniyor o zaman. Ondan kopya çekmiş. Aa, kimse eğlenmedi. Herkes perfect yapmış. Bulutlar. Tamam. Camları koymadık. Dur dur dur. Şunu çok ileri yapmışız ya. Kaybettik. Kaybettik. Bunlar perfect yaptı. Ters piramit. İçi doludur herhalde. 1, 2, 3, 4. İçi doluymuş bu arada. Perfect deriz gibi mi ya? Lan blok. Bu nasıl ametist bloğu? Mika. Perfecto. Büyü alanı. 9'a 9 üstte 2. Tamam. Ha, şurası. Tamam. Bu da oldu.
Geliyoruz. Herkes mükemmel yaptı galiba. Ama herkes mükemmel. Hayır. Şu. Şuraya bayağı. Kupa. 9'a 9. Sonra Tetris. Tamam. Öyle. Yapıyorduk da. %80 verdi. Şunlar eğlenir ya. Şu eğlendi. 4 kişi kaldı. Karpuz dilimi. Bu fazla mı basit ya? Bunu yaparız hadi oğlum. Hop. İlk perfect. İlk perfect. Ağlayın lan. İlk perfect'i ben yaptım lan. Ay şu yapamıyor. Ay bu kadar olmaz, bu çok basitti ya. Tamam. Yaptı lan adam. Herkes perfect yaptı. Gizemli. Ortaya 9'a 9 yaprak. 1, 2, 3, 4'te merdiven, 5 boyut. 1, 2, 3, 4. 4'te merdiven. 5. Burada mükemmel yapamazsınız ya. Zor. Hop. Hop. Hayır. Hayır. Hay sikeyim.
Az kalmıştı. %38 mi? Ay yine beni elemedi. Bayağı yapacaktık bu arada. Daha zamanı şeydi. Gotik. Bu nasıl gotik oğlum? Oğlum bu ne ya? Üf. Şöyle bir şey. Hatırlamıyorum ki. Hayır. Ne bileyim ben. Vallahi bu sefer çok salladık. At at böyle at. Şu doğru gidiyormuş. Hayır gitmiyormuş. O da benim gibi. Bacı kıran elendi. Kraliyet sofrası. Bu bayağı basit ama değil. Aa basit ya. Ortaya artı. Bak. Bunlar. Bunlar. Hop. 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 Mükemmel yaptık. Kazandım ağla. Git buradan. Git buradan.
Hadi ya, gel kalbime
Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Bu test videosuydu. Ama beğenirseniz ben sizi kırmam. CraftRise'da oynarım. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.